Merhaba arkadaşlar, ben Westy. Bu videoda sizlerle birlikte nasıl 5 TL'ye 30 boost basılır onun hakkında konuşacağız arkadaşlar. İlk önce sizin nitroya ihtiyacınız var. Yani nitronuz gördüğünüz gibi klasik nitronuz olmazsa 30 boost basamazsınız. Yani şey diyeyim. Ne diye şimdi tam boost tam arkadaşlar, yani 45 TL 50 TL falan şu an nitro klasik arkadaşlar. Nitro klasik veya boostlu nitro fark etmez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada sunucuya 30 boost basabiliyoruz arkadaşlar. Peki 30 boost'u nasıl basabiliriz arkadaşlar? Şuradan şuraya geliyoruz arkadaşlar. Bu arada bir tane önemli bir şey var arkadaşlar. Şu 30 boost bir hafta kalıyor yani. Bir hafta geçtikten sonra bitiyor arkadaşlar. Bu sunucuya takviye yap diyorsunuz. Şuradan 30 seçiyorsunuz arkadaşlar. Sizde bu 100 dolar olacak arkadaşlar. Şimdi şurada 33 dolar yazıyor arkadaşlar. Bu her gün daha azalıyor yani. Yarın 30 dolar öyle öyle gidiyor arkadaşlar. Bu 50 sente kadar düşüyor arkadaşlar. 50 sentten sonrasını beklemeyin çünkü boost metodunu yapamazsınız arkadaşlar. Sizler 52 sent falan olduğunda 30 boost sunucunuzu alabilirsiniz. Bu da tam olarak 5 TL'ye denk ediyor arkadaşlar. Peki diyorsanız benim nitrom yok. Nasıl boost bastıracağım arkadaşlar? Yani benim nitrom bittiğine yakın şey arkadaşlar event yapacağım. Invite'la boost basacağım arkadaşlar. Diyorsanız ben invite'da kasamam. O zaman yarın dün attığım video var hani bedava nitro metot arkadaşlar. O videoyu izleyebilirsiniz. Yarın da yeni bir nitro metot atacağım arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Bu video böyleydi. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.